Arkadaşlar öncelikle cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yusuf, biliyorsunuzdur. Arkadaşlar ülkemizde bir de- deprem gerçekleşti. Geçmiş olsun Türkiye diyoruz arkadaşlar. Hangi, hangi ülkelerde olduğunu söyleyeyim. altı gündür video atamıyorum, kusura bakmayın. Ufak bir sıkıntı var bilgisayarımda, sıkıntı düzeldikten sonra bomba gibi videolar gelecek. Arkadaşlar hangi ülkelerde olduğunu ben size okuyayım. Kara, Kahramanmaraş, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Malatya, Şanlıurfa, Gaziantep, Hatay, Adana'da arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı Adana'da, Hatay'da arkadaşlar enkaz altına kalan insanlarımız var. Onlar için buradan başsağlığı, ölenler için arkadaşlar ölü yaralı sayısı yükseldi. Bayağıdır ben de video atamıyordum arkadaşlar. O yüzden bu videoya geçmiş olsun Türkiye yazarak benden bir kalp alabilirsiniz yorumlarda. Bu videoyu çeken ta arkadaşımıza selam söylüyorum buradan arkadaşlar. Ama şunları unutmayın arkadaşlar. Enkaz altında kalan insanlara yardımcı olalım lütfen. Ve arkadaşlar sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar şu şeyleri. Kahramanmaraş, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Malatya, Şanlıurfa, Gaziantep, Hatay'ı ve Adana'yı arkadaşlar. Adana'da çok büyük bir hasar var ve Şanlıurfa'da da hasar var ve Hatay'da da hasar var arkadaşlar. Bütün ülkelerde hasar var. Sizden tek dileğim onlara yardımcı olmak, elinizden gelen her şeyi yapmanız arkadaşlar. Ünlü, ünlü sosyal medya hesaplarında görmüşsünüzdür. Yardım numaraları bırakıyorlar. Oraya yardım etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimizden gelse biz de yardımcı olacağız ama elimizden gelmediği için arkadaşlar bir şey yardımcı olamıyoruz. Şu anda arkadaşlar izlediğiniz videoyu e, ta arkadaşım benim için çekti arkadaşlar. Tim ben seslendirmesini yaptım. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Lütfen elinizden geldiği kadar destek çıkalım. Ve destek çıktığınız zaman beni de mutlu, mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir daha söylüyorum arkadaşlar ülkeleri. Kahramanmaraş. Bir dakika. Yanlış söylüyorum. Aynen. Kahramanmaraş, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Malatya, Şanlıurfa, Gaziantep, Hatay, Adana arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ekrana ufak bir numaraları koyacağım ve videonun sonuna şey yapmayı unutmayın. Oraya hmm, Arkadaşlar öncelikle ekrana koyduğum numaraları, mesela yardımına ihtiyaçları olan kişileri sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Numaralar ekrana çıktı. Arkadaşlar geçmiş olsun Türkiye'de unutmuşum. Bu arada cümleten arkadaşlar öncelikle geçmiş olsun diyorum. seksen bir vilayete de geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Ve buradaki yardımlarınızı esirgemeyi unutmayın. Gönlünüzden ne kopuyorsa arkadaşlar verin. Daha doğrusu bütün gönlünüzden ne kopuyorsa verin. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Geçmiş olsun Türkiye.